Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videoda özellikle havalandırma sektöründe sıkça kullanılan Y geçiş çizmeye çalışacağım. Ön düzleme geliyorum, çizim açıyorum ve çizgi komutu ile şu şekilde bir çizgi çiziyorum. Akıllı ölçülendirme ile soldaki çizginin uzunluğunu 750, sağdakinin uzunluğunu 500 ve ana çizginin uzunluğunu da 1500 yapıyorum. Soldaki çizginin ana çizgiye olan açısını 45 derece, aynı şekilde sağdakini de ana çizgiye olan açısını 45 derece olarak seçiyorum. Ve bu çizgilerin tamamını yardımcı olarak işaretliyorum. OK'leyip çıkıyorum. Daha sonra unsurlardan referans düzlem ile çizgiyi seçiyorum. Ucundaki noktayı seçiyorum ve birinci düzlemimi sağ çizginin ucuna açmış oluyorum. Yeniden referans düzlem diyorum. Soldaki çizgiye tıklıyorum. Ucuna tıklıyorum ve ikinci düzlemi açmış oluyorum. Son olarak da referans düzlem diyorum. Ana çizgiye tıklayıp ucundaki noktaya tıklıyorum ve okeyliyorum. 3 tane düzlem açmış oldum kendime. Birinci düzleme geliyorum. Sağ tuş diyorum. Çizim açıyorum. Daire komutunu seçerek orijinden yakalıyorum ve akıllı ölçülendirme ile çapına 500 diyorum. Bu parçayı sheet metal olarak yapacağımız için, yani saç olarak yapacağımız için daha sonra düzleştirebilmemiz için ek yerin olması gerekiyor. Daire komutu ile ek yerinin olmasını istediğiniz yere ben ek yerini iki parçanın arasına getirmek istiyorum. Şu dairenin üzerine bir yarık oluşturmam gerekiyor. 1 milim diyorum. Objeleri bu da şu şekilde keserek birinci dairemi bitirmiş oldum. OK'leyip çıkıyorum. İkinci düzleme geliyorum. Sağ tuşla tıklıyorum. Çizimi seçiyorum. Daire komutunu alıyorum. Orijinden yakalıyorum ve akıllı ölçülendirme ile bunun da çapına 500 diyorum. Şu şekilde.
Bunu da ek yerini araya getirerek bir daire oluşturuyorum. Bir diyorum çapına, objeleri buda ile burayı da temizliyorum. Okeyliyorum. Ve üçüncü düzleme geliyorum. Sağ tuş, önce buradan çıkıyorum. Sağ tuş diyorum, çizim diyorum. Daire komutu ile akıllı ölçülendirme çapına 500 diyorum. Bunun da ek yerinin yan tarafta olmasını istiyorum. Herhangi bir tarafa çizerek bir tane daire yarık oluşması için objeleri bu da ve burayı keserek burada da bir yarık oluşturuyorum. Sacın ek yeri. Okey diyerek çıkıyorum. Şimdi bağlantıları uzatmak için önce çizim 2'nin üzerine geliyorum. Bakın çizimi düzenleye tıklıyorum. Daha sonra saç levhadan taban flanş sekme komutunu tıkladığım zaman komut aktif hale geliyor. Bunun boyuna 500 diyorum. Fakat yönü ters olduğu için yön tuşu ile yönünü diğer tarafa çeviriyorum. Dıştan dışa 500 istemiştim. Ben burada saç kalınlığını dışarı verdi. Bunu da yönünü ters çevirerek saç kalınlığını içeri alıyorum. Saç levha parametreleri altındaki yönü ters çevir tuşu ile okeyliyorum. Ve birinci boğazı çizmiş oluyorum. Daha sonra çizim 3'e geldiğim zaman sağ tuş çizimi düzenle deyip saç levhadan flanş, taban flanş sekme komutuna gelmek istediğim zaman komut burada aktif değil, pasif. Bunun niçin olduğunu ben de bilmiyorum. Birincisinde aynı işlemi yaptığım zaman aktifleşirken ikincisinde aktifleşmiyor. Bunun için de çıkıyorum. Sadece çizginin üzerine bir kez tıklıyorum. Saç levha ve taban flanş sekme komutu aktif hale geliyor. Boyuna 750 diyorum bunun. Çizginin boyunu 750 yapmıştık. Aynı şekilde saç kalınlığını yönü ters çevir komutu ile içeri alıyorum ve okeyliyorum. Üçüncü olarak da düzlem 3'teki dairenin üzerine bir kere tıklıyorum. Saç levha taban flanş sekme komutuna bastığım zaman aktifleşiyor. Bunun da boyuna 750 diyorum. Aynı şekilde gördüğünüz gibi çizginin dışına taşmış saç kalınlığı. Bunu da yönünü ters çevirerek okeyliyorum. Şu şekilde bir geçişimiz oldu. Fakat bunların içleri şu an birbirlerini engelliyorlar. Bunları temizlememiz gerekiyor. Karşıdan bakıyorum. Bakın ek yerleri arada, diğerinin ek yeri de yan tarafta. Böyle bir şey. Okeyliyorum. Bu iki parçayı gizliyorum.
Ön düzleme tıklıyorum. Çizim açıyorum. Çizgi komutu ile bakın bu şekilde orijinden geçeceği şekilde bir çizgi çiziyorum. 2 adet. Ve buraları objeleri dönüştür ile ortaya çıkartıyorum. Ve alt tarafı objeleri dönüştür diyorum. Akıllı ölçülendirme ile sol tarafın açısını 45 derece ve sağ tarafın açısını 22,5 derece yapıyorum. Okeyliyorum çünkü çizim 1'e düzenle dersem bakınız soldaki parça ile sağdaki parçanın arası 45-45 90 derece. Her birinde 45'er derece düşüyor. Fakat alttaki parça ile çapraz gelen parçaların açıları şu şekilde bakarsak 45 derece. Bunun da yarısı 22,5'tur. Her bir parçaya 22,5 derece düşüyor. O yüzden dış taraflara 22,5 derece, şu şekilde iç taraflara gelen yerlere 45 derece olarak çiziyoruz. Ve objeleri buda komutu ile fazlalıkları trimliyorum, siliyorum fazlalıkları. Şu şekilde. Okeyliyorum. Bakın, yandan bakacak olursak şurada bir parçam kalmış. Burayı da siliyorum. Okey. Çizdiğim unsur tam olarak dairenin ortasında. Saclevha diyorum. Ekstrüzyon ile kes. Seçili kontürler diyor. Keseceğim yerleri işaretliyorum. Ve boyuna da şöyle yapalım. Yönden. Bakın tümünden dersem tek tarafa doğru gidiyor. Tümünü keseceği şekilde. Fakat bir sonrakine kadar değil, tümünden her ikisinden dersem iki tarafı birden kesiyor ve okeyliyorum. Birinci parça bu şekilde bitmiş oldu. Şu an bunu açabiliriz. Bunu düzleştirebiliriz. Çünkü ek yeri var. Saç bu. Şöyle saclevhadan düzleştir diyorum. Bakın ek yerini verdiğim yerden itibaren bu şekilde düzleştirir. Açılımı bu. Okey diyorum. Şimdi bu parçayı gizliyorum. Diğer gizlemiş olduğum parçayı Şu şekilde göster diyorum. Buna da karşıdan bakıyorum. Tekrardan ön düzlem diyorum. Çizim açıyorum. Çizgi komutu ile şu şekilde merkeze gelecek şekilde bir V şeklinde çizgiyi çiziyorum. Ve bu yan tarafları bunları çizgi de çizebilirsiniz. Dönüştür de diyebilirsiniz. Objeleri dönüştür diyorum. Ve alt tarafı objeleri dönüştür ile. Daha sonra akıllı ölçülendirme. Bu çizginin açısı 45 derece. Bu çizginin açısı 22,5 derece. Okeyliyorum. Objeleri buda ile fazlalıkları trimliyorum. Bu şekilde. Okeyliyorum. Saclevha ekstrüzyon ile kes. Yeniden seçili kontürleri bana soruyor. İki parçayı gösteriyorum. Burada bir problem var. Bunu yapmıyor. Yeniden çizimi düzenlemeye geliyorum. Evet, burası alamamış. Çizim, objeleri dönüştür diyorum. Şu şekilde. Yanlış yere odaklanmışız. Objeleri buda diyorum. Yeniden fazlalıkları siliyorum. Okeyliyorum. Saclevha ekstrüzyon ile kes. Seçili kontürleri sorduğu zaman bu şekilde işaretliyorum. Tıklayarak. Ve yön olarak da tümünden, her ikisinden birden diyorum. Okeyliyorum. Bu şekilde ikinci parçamız da hazır. Şimdi bunu da gizliyorum. Alttaki parçayı görünür hale getiriyorum. Yeniden ön düzlem çizim diyorum. Çizgi komutu ile bu şekilde orijinden ortası geçecek şekilde objeleri dönüştür diyorum yan taraflara yahut çizgi çizebilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Ve akıllı ölçülendirme ile 22,5, 45'in yarısı, buna düşen pay 22,5. Objeleri buda diyorum ve şu fazlalıkları siliyorum. Okeyliyorum. Saclevha ekstrüzyon ile kes. Ortadan bakacak olursak seçili kontürleri soruyor. Burası ve burası diyorum. Tümünden, her ikisinden diyorum. Okeyliyorum.
Karşıdan bakıyorum. Bu şekilde şu an gizlemiş olduğum diğer parçaları da görünür hale getiriyorum. Bu şekilde parçamız bitmiş oldu. Şu an buna tıklayıp saç levhadayken düzleştir dediğimiz zaman parçayı düzleştiriyor ve bunu DXF olarak AutoCAD'e attığımız zaman buradan doğru direkt gönderiliyor mu bilmiyorum. Plazma ya da lazerde kesim yapıp kıvırdığınızda aynı sonucu elde edebilirsiniz. Bu şekilde. Şu düzlemleri gizlersek eğer dilerseniz renklendirebilirsiniz de. Şu şekilde.